Kıyamet alametlerinden biri olmuş yani. Oğulcan sana küsmüş.
Evet oldu öyle bir saçmalık.
Yani çok saçmalık denir mi bilmiyorum ki biliyorsun yani. Oğulcan'ın da çok savunulacak bir tarafını bulamam ama bu sefer o haklı gibi.
Biliyorum Aybike, biliyorum. Tamam bir hata yaptım ama böyle olacağını bilseydim yapmazdım, tamam.
Tamam sakin ol ya. Ben gördüğümü söylüyorum sadece.
Asiye de dün geceden beri nutuk çekiyor. O yüzden şiştim herhalde biraz. Kusura bakma.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, Oğulcan nerede?
Oğulcan şu an morali bozuk olduğu için bence olabileceği en ağır hareketlerle hareket ediyor. Yani şarjı bozulmuş oyuncaklar gibi.
Her şeyim tamam, ben buradayım. Günaydın benim dünyalar güzeli kuzim. Muah. Nasılsın bu sabah? Daha iyi misin inşallah?
İyiyim, sen?
Ben çok iyiyim. Bugün böyle bir kalktım, doğdu güneşim dedim. Böyle bugünün bir havası da sanki böyle bir daha böyle daha iyi. Ya.
Kuzi bana selam yok mu?
Kimdi lan? Sen. Günay. Ben biraz erkenden gideyim. Ee, hava da almış olurum. Durağa değil. Hadi.
Seninle konuşmadığım için canım çok sıkkın dedi. Mesajını aldın mı?
Aldım. Aldım.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın İlmi abla.